Merhaba arkadaşlar. Erken Tokuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Can Yaman ve Violetta Liotta'nın ve Demet Özdemir üçlüsünün karelerini sizler için paylaştım arkadaşlar. Çok çok kötü bir final oldu arkadaşlar. Yani özellikle ile sevgili oldu ama sonunda ayrıldılar. Nedenini ise açıklamadılar ve birlikte uyum sağlayamadıklarını ve Takipte kalırsanız sizlerde en güzel kareleri e, görebilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kalp kalmayı unutmayın. Sizlere harika kareler sunmaya devam edeceğim arkadaşlar.